Herkese merhaba, ben Coşkun. Yepyeni bir video ile tekrar karşınızdayım. Bu videomuzda Android telefonunuza mutlaka yüklemeniz gereken birbirinden faydalı ve hoş önermiş olduğum yeni Android uygulamalarını göstereceğim. Bu önermiş olduğum uygulamaları telefonunuza indirmek istiyorsanız aşağıda açıklamalar kısmında uygulamaların linklerini belirteceğim. Oradan tıklayarak telefonunuza indirebilirsiniz. İlk sırada yer vereceğim uygulama Ice Galaxy olacak. Biliyorsunuz ki Android telefonlar çok fazla özelleştirilebiliyor ve kişiselleştirilebiliyor. Ice Galaxy uygulaması ise Android telefonunuza yüksek çözünürlüklü hareketli duvar kağıdı ekleyerek telefonunuzun çehresini değiştiriyor. Ice Galaxy uygulamasını açtıktan sonra ayarlar kısmına tıklayarak uygulamanın ayarlarını yapabilirsiniz. Duvar kağıdının kaplamalarını HD olarak açıp kapatabiliyorsunuz. HD'de tabii ki yüksek çözünürlükte gözüküyor. Bunu mutlaka aktif edin. Accelerometer sensör kısmından telefonunuzun hareketine göre duvar kağıdı da oynuyor. Bunu kesinlikle açın. Bu kısımdaysa duvar kağıdının görüş mesafesini açıp kapatabiliyorsunuz. Duvar kağıdının hızını bataryanızın seviyesine göre ayarlayabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Bu uygulama geliştirenler tarafından başka duvar kağıtları da mevcut. Bunları tıklayarak da indirebilirsiniz. Hangisi hoşunuza giderse eğer. Duvar kağıdını aktif edebilmemiz için Open kısmına tıklıyoruz ve buradan duvar kağıdını ayarla diyoruz. Ben bu kısımda hem ana ekrana hem de kilit ekranını ekleyeceğim. İkisine de tıklıyorum. Evet, duvar kağıdımız şu an aktif oldu ve gerçekten çok başarılı diyebilirim. Telefonun hareketine göre duvar kağıdımız da o yöne doğru ilerliyor. Az önce de dediğim gibi bu geliştiricinin yapmış olduğu çok fazla duvar kağıdı mevcut. Bu kısma tıklayarak da diğer duvar kağıtlarına ulaşabilirsiniz. Açıkçası ben burada hepsini tek tek denemedim ama zikzak duvar kağıdını çok beğendim. Veya blok duvar kağıdını da deneyebilirsiniz. Onları da isterseniz bir göstereyim. Her duvar kağıdının kendine özel ayarları mevcut. FPS değerini bile ayarlayabiliyorsunuz. Zikzak duvar kağıdı da gerçekten hoş duruyor. Android Market'te birçok hareketli duvar kağıdı mevcut fakat bu geliştirici yüksek çözünürlüğe sahip çok iyi duvar kağıtları oluşturmuş ve telefonunuza da değişik bir hava katıyor. Eğer telefonunuzun duvar kağıdını beğenmiyorsanız mutlaka bu önermiş olduğum duvar kağıtlarını da deneyin. Android telefonumuz için yüklememiz gereken ikinci uygulama ise Widget olacak. Android telefonların ana ekranları çok fazla özelleştirilebildiği için birbirinden güzel widgetlar mevcut. Siz de telefonunuzun ana ekranını özelleştirmek istiyorsanız Widget uygulamasını kesinlikle ama kesinlikle denemeniz lazım. Widget uygulamasını açalım isterseniz. Widget uygulaması bizlere telefonunuzun ana ekranını yerleştirebilmemiz için farklı tarzlarda bize müzik widgetları sunuyor. Şunu bir deneyelim isterseniz.
Eğer telefonunuzda müzik çalar kullanıyorsanız bu kısımda sizden müzik çalarınızı seçmenizi isteyecek. YouTube müzik kullanıyorsanız veya Spotify veya Tidal, bu kısımdan uygulamayı seçip aktif ettikten sonra bu widget sayesinde müzikleriniz arasında geçiş yapabileceksiniz. Müziğinizi durdurup yeniden başlatabileceksiniz. Bence oldukça pratik bir widget. iPod tarzındaki widget'ın da renklerini ayarlayabilirsiniz. iPod teması da gerçekten başarılı olmuş. Asıl bu widget'ın en ön plana çıktığı kısmı saat widget'ları. Saat widget'ları birbirinden farklı ve hoş. Kendi tarzınıza göre istediğinizi seçebilirsiniz. Saat dilimini ülkenize göre ayarlayabiliyorsunuz. İsterseniz large, medium, small olarak boyutunu da belirleyebilirsiniz. Yatay ve dikey olarak da ayarlama seçeneği de koymuşlar. Dilerseniz kendi renk temanızı da oluşturabilirsiniz. Ana ekranınızda gerçek zamanlı saatinizi görebiliyorsunuz ve gördüğünüz gibi saniyede direkt olarak ilerliyor. Bu tarz bir saat widget'i istiyorsanız başarılı diyebilirim. Widget'ın herhangi bir kısmına tıklayarak da alarmlarınıza ulaşabiliyorsunuz. Bu kısımda da bir kolaylık sağlamışlar. Şimdi başka bir widget deneyelim. Bu saat widget'ında çok fazla özelleştirme yapabiliyorsunuz. Widget'ınızın boyutunu kendinize göre ayarlayarak ana ekranda istediğiniz gibi konumlandırabilirsiniz. Bu da farklı bir saat widget'ımız. Farklı çok sayıda takvim widget'ları var. Hem bu kısımda tarihi görüyorsunuz hem de buradan saati. Cihaz bilgilerinin yazdığı widget de mevcut. Örneğin bu depolama widget'ını ekleyerek telefonunuzun kaçta kaçının dolu olduğunu görebiliyorsunuz. Bu uygulamanın son olarak fotoğraf widget'ı da var. Ben bu kısımdan galerimden bir fotoğraf ekledim. İsterseniz tek veya birden fazla fotoğraf ekleyebilirsiniz. Fotoğrafın geçiş süresini de 5 saniye yapıyorum ve ana ekranıma ekliyorum. Telefonunuzun ana ekranında görmek istediğiniz resimleri bu widget'e ekleyerek dilediğiniz gibi görebilirsiniz. Sevdiğiniz resimleri görmeniz açısından gayet yararlı olmuş. Widget uygulaması gerçekten bizlere hayatımızı kolaylaştıracak çok fazla widgetlar sunuyor. Telefonunuzu dilediğiniz gibi kişiselleştirebilirsiniz. Telefonumuz için mutlaka yüklememiz gereken bir diğer uygulamaysa AppLock olacak. Eğer telefonunuzda sizin için güvenlik önemliyse veya özel bilgilerinize ulaşılmasını istemiyorsanız AppLock uygulamasını çok seveceksiniz. AppLock uygulamasının telefonunuz için faydası şu: İstediğiniz uygulamaya dilediğiniz gibi şifre belirleyebiliyorsunuz ve uygulamaya tıkladığınız an program sadece sizin belirlemiş olduğunuz şifreyi istiyor. Eğer o şifreyi yanlış girerseniz uygulama açılmıyor. Ayrıca bu uygulamanın çok güzel bir özelliği de mevcut. Eğer uygulama açılıp yanlış şifre girilirse telefonunuz otomatik olarak selfie'nizi çekiyor. Bence de bu hareket çok mantıklı olmuş. İsterseniz bu uygulamamızı kilitleyelim ve denemesini yapalım. Uygulamaya girdikten sonra artı kısmına tıklıyoruz.
Hangi uygulamaya kilit koymak istiyorsanız buradan işaretlemeniz lazım. Ben bu kısımda Play Store'u şifreleyeceğim. Play Store'u aktif hale getirdikten sonra artıya tıklıyorum ve gördüğünüz gibi artık Play Store şifreli. Tabii ki hangi şifreyi istiyor derseniz programı kurar kurmaz telefon sizden bir şifre belirlemenizi istiyor. O kısımdan belirliyorsunuz. Daha sonradan bu şifreyi değiştirmek istiyorsanız ayarlara tıklıyorsunuz. Şifre ayarları diyorsunuz. Bu kısımdan kilit tipinizi seçebilirsiniz. Şifre, desen, karakter veya hareket olarak. Parmak izi veya yüz kilidini de kullanabilirsiniz. Bu kısımdan da dilediğiniz gibi şifre ayarlarınızı yapabilirsiniz. Eğer uygulama için belirlemiş olduğumuz şifre yanlış girilirse selfie'mizi de çekecekti. İsterseniz onun da ayarını yapalım. Ayarlara tıklıyorsunuz, gözlemci diyorsunuz ve gözlemci modunu buradan aktif ediyorsunuz. Ve bunun da isterseniz ayarı mevcut. Gözlem zamanı kısmına tıkladığınızda açma denemesini de ayarlayabilirsiniz. Örneğin 3 defa başarısız bir şifre denemesi yapılırsa selfie'niz çekiliyor ya da bir kere yanlış girdiğinizden selfie'nizi çekiyor. Ben 1 diyorum. Bu kısımda da çok ilginç bir nokta var. Uygulamanın şifresini girdikten sonra selfie çekiliyordu ve uygulama bunu kendi içinde kaydediyordu. Bu kısımda da isterseniz çekilen selfie'ler e-postanıza bile yollanabiliyor. Bence mükemmel bir özellik olmuş. Evet, isterseniz bir testini yapalım. Play Store'a tıkladığım an benden belirlemiş olduğum şifremi istedi ve bu kısımda bilerek yanlış gireceğim. Doğru şifreye girdiğiniz an zaten uygulamanız direkt bir şekilde açılıyor. Yanlış giriş denemesi yapmıştık. Bakalım selfie'miz çekilmiş mi? Onu bir kontrol edelim. Hatalı giriş yaptıktan sonra çekilen selfie'leri görmek istiyorsanız gözlemci kısmına tıklıyorsunuz. Evet, gördüğünüz gibi selfie'lerimiz burada. Şimdiki göstereceğim özelliğe çok bayılacaksınız. Çünkü telefonu bir yerde bıraktığınızda veya başkasına emanet ettiğinizde karşı taraf sizden izinsiz olarak uygulamaya girmeye çalışıyor. Hele ki bu WhatsApp'sa şifrelemiş olduğunuz uygulamanın karşı tarafındaki fake tuşuna basarak bu özelliği aktif edebilirsiniz. Bu özelliğin de mantığı şu. Örneğin o kişi sizin belirlemiş olduğunuz şifreyi biliyor ve WhatsApp'a girmek istiyor. Karşı taraf bu uygulamaya girmeye çalıştığı an ne yazık ki WhatsApp durduruldu hatası veriyor veya hangi uygulamada bu ayarı yaptıysanız bu şekilde durduruldu hatası verecek. Aslında bu gerçek bir hata değil. Fake butonunu aktif ettiğiniz için bu şekilde bir hata veriyor. Uygulamaya erişmek istiyorsanız tamam butonunu uzun süre bastığınızda uygulama açılıyor. Ve sizden gene parola istiyor. Fake özelliği gerçekten mükemmel olmuş ve telefonunuzda da mutlaka bu ayarı açacağınızı düşünüyorum. Uygulamanın ayarlar kısmına girdikten sonra çoklu şifre özelliği de mevcut. Çoklu şifrenin özelliği aslında şu. Her uygulama için farklı bir şifre belirleyebiliyorsunuz. AppLock uygulaması telefonun güvenliği açısından telefonunuzdan mutlaka eksik etmeyeceğiniz bir uygulama olacak. Ve telefonunuza bir diğer yüklemeniz gereken uygulama Edge Card Launcher olacak. Edge Card Launcher programının da özelliği şu. Telefonunuzun sol veya sağ kısmına bir kısa yol tuşu ekleyerek belirlemiş olduğunuz uygulamalara veya kişilere erişebilmenizi sağlıyor. Edge Card Launcher uygulamasını açtıktan sonra buradan aktif ediyoruz ve kısa yoldan direkt ulaşabilmek istediğim favori uygulama kısmına tıklıyorum. Bu kısımdan direkt ayarları seçiyorum. Ayarları direkt erişebilmem için. Bu kısımda sık kullandığınız uygulamaları seçebilirsiniz. Bu kısımda favori uygulamalarımı ekledim ve rehberdeki kişilerimi ekleyeceğim.
Ses panelini de açıyorum. Parlaklık kontrolünü açabilmemiz için Pro modunu aktif etmemiz gerekiyor. Tabi bu özellik de paralı. Müziklerinizi bu kısa yoldan kontrol etmek istiyorsanız bu kısmı gene aktif edebilirsiniz. Tabi bu özellik de Pro modda geçerli. Pro versiyonunun ortalama 34 TL gibi bir fiyatı var. Bu fiyat çok yüksek sayılmaz. Beğenirseniz alabilirsiniz. Edge kartın pozisyonunu buradan kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Evet, her seçtiğimde farklı bir pozisyonda yer alıyor. Yukarı aşağı olarak. Buradan uzunluğunu ayarlayabilirsiniz. Edge kartı buradan soldan sağa taşıyabilirsiniz. Bütün ayarlarımızı yaptıktan sonra Edge kartımızı bir deneyelim. Edge kart kısa yolunu sürüklediğim zaman Edge kart kısmına eklemiş olduğum uygulamalara direkt buradan erişebiliyorum. Artık uygulamaları ana ekrandan tıklamama gerek yok. Buradan tıklayarak istediğim gibi açabiliyorum. Telefonunuzun sesini buradan ayarlayabiliyorsunuz. Uygulamalar ekranını soldan sağa çektiğinizde rehberinizdeki belirlemiş olduğunuz kişilere ulaşabiliyorsunuz. Ve gördüğünüz gibi çok pratik. El feneri kısmını tıklayarak da telefonunuzun el fenerini açıp kapatabiliyorsunuz. Edge Card Launcher uygulaması telefonda herhangi bir gereksiz yere tıklamadan istediğimiz kısa yollara erişebilmemizi sağlıyor ve oldukça pratik bir uygulama olmuş. Ücretsiz sunmuş olduğu bu kadar özelliğe rağmen Pro versiyonu da alınabilir. Sizlere diğer göstereceğim uygulama ise Nokia'nın 1280 Launcher'ı olacak. Açıkçası bu launcher'ın olayı şu: telefonun arayüzünü Nokia 1280'e çeviriyor. Telefonunuzun arayüzünün Nokia 1280 Launcher olmasını istiyorsanız bu kısımdan direkt olarak ayarlayabilirsiniz. Arayüzü tamamen ayarlamadan önce bu kısımdan da Nokia Launcher'ı deneyebilirsiniz. Telefon temasına tıklayarak buradan istediğiniz renkleri ayarlayabilirsiniz. Klavyenin tonunu ve titreşimini belirleyebiliyorsunuz. Duvar kağıdını değiştirebiliyorsunuz. Launcher'ımızı gelin isterseniz bir deneyelim. Gördüğünüz gibi elimizde kocaman bir Nokia 1280 oldu. Çok farklı duruyor diyebilirim. Basmış olduğunuz tuş sesleri bile birebir aynı. Buradan istediğiniz numarayı yazarak direkt arama yapabiliyorsunuz. Nokia telefon kullanıp akıllı telefona hakim olmayan kişiler için bu arayüz kullanılabilir. Çünkü Nokia'nın arayüzüyle birebir aynı basitlikte. Bu kısımdan uygulamalarınıza erişebilirsiniz. Setting kısmına tıklayarak telefonunuzun parlaklığını ayarlayabiliyorsunuz. Wi-Fi'ini, Bluetooth'unu, mobil verisini açıp kapatabiliyorsunuz. Ortadaki tuşa basarak gene menülere ulaşabiliyorsunuz. İnternete de gene buradan erişebiliyorsunuz. Telefonunuzdaki rehbere ulaşmak istiyorsanız da arama kısmına bastığınızda direkt olarak rehberiniz geliyor. Nokia 1280 Launcher'ı gerçekten mükemmel olmuş. Neredeyse elimizde bir tuşlu Nokia 1280 kullanıyor havası verdi. Tabii ki günlük hayatta telefonu böyle kullanmak biraz fantezi olabilir ama gene de hevesinizi alabilmek için denenebilir. Ve bir diğer tanıtacağım son uygulama ise Seal olacak. Seal uygulaması ne yazık ki Play Store'da mevcut değil. İnternet arayıcınıza sealapk.net yazarak uygulamanın APK'sını indirerek telefonunuza kurabilirsiniz. Bu uygulamanın en basit olayı şu: YouTube, Instagram veya Twitter'da bir video beğendiyseniz bu videoyu bildiğiniz gibi telefonunuza indirmeniz oldukça zor. Seal uygulaması sayesinde bu dertlerden kurtuluyoruz çünkü artık bu uygulama üstünden YouTube, Instagram ve Twitter videolarını telefonunuza indirebileceksiniz. İsterseniz bir denemesini yapalım. YouTube'da indireceğim videonun linkini kopyalıyorum.
Hangi videoyu indirmek istiyorsanız o videonun bağlantısını kopyaladıktan sonra Seal uygulamasını açıyorsunuz. Video bağlantı kısmına geliyorsunuz. Yapıştır diyorsunuz ve sağ köşede bulunan indire tıklıyorsunuz. Örneğin indirme tipine sadece ses veya video seçebiliyorsunuz. Yani sadece ses olarak indirebilirsiniz veya video olarak. Bu kısımdan videonun kalitesini belirleyebiliyorsunuz. Hangi çözünürlükte indirmek istiyorsanız. Ben buradan Full HD yapıyorum mesela. Videonun altyazısı varsa eğer altyazıları da indirebilirsiniz ve indir diyorum. Ve bu kısımdan tekrar indire basıyorum. Telefonumuza belirlemiş olduğumuz videomuz indirildi. Bu indirilen videoları buradan tıklayarak izleyebilirsiniz. Telefonunuzun galerisinin içine girerek de izleyebilirsiniz. Videomuz problemsiz bir şekilde indi ve rahatlıkla izleyebildik. Seal uygulamasının kendine özel ayarları da mevcut. Soldaki çarka tıklayarak bu ayarlara erişebilirsiniz. İndirme dizini seçtiğinizde video ve ses dosyalarının hangi klasöre indirileceğini de seçebiliyorsunuz. Veya telefonunuza SD kart takılıysa SD kartınızı da seçebiliyorsunuz. Artık sizler de YouTube, Instagram veya Twitter'da beğendiğiniz videoları bundan sonra rahatlıkla telefonunuza indirebileceksiniz. Veya izlemiş olduğunuz bir videonun müziğini beğendiyseniz bunu sadece ses dosyası olarak indirerek de müzik olarak da dinleyebilirsiniz. Seal gerçekten hayat kurtarıcı bir uygulama olmuş. Sizler bu önermiş olduğum uygulamaları nasıl buldunuz ve telefonunuzda deneyimleyebildiniz mi? Görüşlerinizi yorumlar kısmında da yazarsanız sevinirim. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere, sağlıcakla kalın.